Çok çok eskiden çocukluğumda kendime ölümcül bir içecek hazırlamıştım. <laughs> 3 kaşık Need for Speed Underground, 2 kaşık sortire edilmemiş Hızlı ve Öfkeli, artı Vin Diesel parçacıklı ve hepsini ateşe, biraz da benzin. <laughs> Ve hepsini içtim. Ve böylelikle araba korkumu yendim. Son. Daha araba sürmeye yaşım tutmadığı zamanlar, ki hala da tutmuyor, not defterimi ileride alacağım arabaları çizerdim. Yani o arabaları ileride alabileceğimi düşünüyordum. <laughs> Ve onları kendi kafama göre modifiye ediyordum. Hatta hatta bazı modifiyelerin gerçek fiyatlarını da öğreniyordum. Ve ne kadar gideceğini falan deftere yazıyordum. Ama tabii ki her şey düşündüğüm gibi gitmemişti. Ki arabaları çok sevmiyordum, şu anda sevmiyorum ve birazcık da korkuyordum. Yani neredeyse bindiğim tüm arabalara kusuyordum. Ve işin garip tarafı da şu yani, almayabilirlerdi beni arabaya ama alıyorlar. Ve ailem ne olacağını bildiği için beni arabaya oturttukları zaman elime bir poşet verirlerdi. Yani oğlum, kaza esnasında ne yapacağını biliyorsun. Ya tabii ki biliyorum. Ama beni en çok şaşırtan olay, bir yere gitmemiz gerektiği zaman evdeki araba müsait olmadığında anam beni taksiye bindirirdi. Ve her şeyden önce bu yabancı bir araba. Ve anam takside bana genellikle poşet vermezdi ve saatli bomba gibiydim, her an patlayabilirdim. Ve olay genellikle böyle oluyordu. Aa, ne kadar da şaşırtıcı, nasıl olur? Aa, olaya bak sen. Evet. Evet. Şaşırtıcı. Boş zamanınızda, ki boş zamanınızın çok olduğuna en içtenliğimle inanıyorum. Canınız falan sıkılıyorsa, ki benim çok sıkılıyor. Oziman Video kanalında farklı oyunların geçişleri, klipler, hatta Omegle troll videoları bile izleyebilirsiniz. Ve şu yeryüzünde Omegle hiçbir zaman kullanmayan tek kişi benim galiba. Neyse. Kanala çok sık videolar geliyor ve bu kanal cidden samimi olarak beğendiğim kanallardan. İyiden kastım şöyle kanalı görünce not bad dediğim kanallardan. Aynı şekilde Twitch'te CSGO yayınları açıyor ve bilenler bilir, CSGO ilgilendiğim bir alan. Hayır, bu sefer kötü an gelmeyecek. YouTube ve Twitch kanalının açıklama kısmından veya şuradan gelip benden selam söylerseniz mükemmel olur. Hadi ben yemeğe kaçtım, acıktım.
Nice.
Aslında araba korkum babam bana araba sürmeyi öğretirken geldi. Arabaya otururdu, ben de onun dizlerine otururdum ve action da orada başlardı. Bak 3'e kadar sayacağım ve direksiyonu bırakacağım.
1, 2, dur, dur.
Baba gerek yok sanki. Hayır dur.
3.
Hepimiz öleceğiz. Hepimiz öleceğiz.
Düzgün sür gerizekalı.
Ondan sonra çok güzel bir şey oldu. Bir tane bağımlılığım başka bir bağımlılığımı doğurdu. Yani oyun bağımlılığım araba bağımlılığı çıkardı. Ve bu gerçekten çok güzel bir şey. <laughs> O zamanlar arkadaşlarım bana Hızlı ve Öfkeli'yi önermişlerdi. Ama filmin arabalar hakkında olduğunu öğrendikten sonra izleyesim kalmamış. Çünkü bana göre arabalar sadece sağa sola sallanıp A noktasından B noktasına gidebiliyorlardı. Ve bunu çok sıkıcı bir şekilde yapıyorlardı. Ama filme bir şans vermeye karar verdim ve kararım boşuna değildi. Ne? Arabalarla böyle güzel şeyler yapılabiliyordu ve siz susuyor muydunuz? Fuck! Filmi izlemeden önce arabaya bindiğim zaman sanki boş bir kutunun içinde geziyormuş gibi hissediyordum. Ama filmden sonra gerçek bir arabaya bindiğimi hissettim. İstediğim zaman sağ sol yapıp bazen de drift çekebileceğim bir şeymiş. O zamanlar tüm arabaların aynı şeyleri yapabileceğini düşünüyordum ama bu o kadar da önemli bir şey değildi. Asıl önemli olan şey Need for Speed Underground oynamaktı. Herkesle oynadıktan sonra sokak yarışlarına ve arabalara doğru kafa attığı, yeni bir dünyaya açıldığı, mükemmel müziği olan o oyun. Yani o zamanlar öyleydim.
Ve ne istediğimi o zamanlar anlamıştım. Defterimdeki tüm arabaların altını çiziyordum ve onları gene modifiye ediyordum. E bu ne? Bu ne için? Bu ne işe yarıyor? Gibi sorular acayip sinir bozucuydu. İnternetten bakabilirdim ama o zamanlar o kadar zeki değildim. Araba korkusunu ve kusmayı geçin, tam tersi arabalara aşık olmuştum. Abi nereye gidiyorsunuz gidin ama beni de yanınıza alın. Ve beni uzaklara götürün. Ve o deftere çizdiğim resimler beni mutlu ediyordu. Uyumadan önce de hep hayalini kuruyordum. İleride bir arabam olacak, kızlar benim ismimi söyleyecek, adrenalin, önündeki arabalara makas falan atacağım. Vin Diesel benim elimi sıkacak ve mutluluktan ağlayacak. Ama tabii biraz büyüdükçe işler tersine gitmeye başladı. Hatta bayağı tersine gitmeye başladı. <laughs> Hayat güzel. <laughs> Şu an ise arabalardan ve arabalarla ilgili olan hiçbir şey sevmiyorum. Yani sevmiyorum derken ilgimi çekmiyor. Tek istediğim şey bir arabamın olması. O da olsun diye yani sadece. Ki o da ileride inşallah nasip olur. Amin deyin lan. Neyse, buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Günün beleş sorusu burada. Başka da bir şey yok. Hadi görüşürüz.
Told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Took an oath, I'ma stick it out to the end. Now that it's raining more than ever, know that we still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. La, la, eh, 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 under my umbrella.